Marifet Günlüğü'nden herkese merhabalar. Arkadaşlar bugün yine bir istek tığ, e, iğne oyasını tığa çevirdim. Şöyle modelimi göstereyim. Modelim bu. Bunu bir arkadaşımız atmıştı bana. Çevirdim. Hemen bekletmeden kendi yaptığımı göstereyim. Arkadaşlar benim yaptığımda böyle oldu. Bu bir tığ oyası. İğne oyasını tığa çevirdim. Böyle durdu. Gayet güzel, şık ve e, gösterişli bir oya oldu arkadaşlar. Yapım aşamasına geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından ücretsiz bir şekilde abone olursanız çok sevinirim. Tasarımlarımdan, videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız da aynı alandaki zil butonunu aktifleştirmeniz yeterli olacaktır arkadaşlar. Bana destek olan, videolarımı beğenen, yorum yapan, izleyen herkese sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Hemen yapım aşamasına geçiyorum. Arkadaşlar şu motiflerle başlıyoruz. İpimi tığıma sabitledikten sonra altı tane zincir çektim. Şimdi şöyle uca batıp iki ucunu birleştiriyorum ve bir halka elde edeceğim arkadaşlar. Şu şekilde bir halka elde etmiş oldum. Küçücük bir halka. Şimdi bakın <clears throat> bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Halkamın içine batıp sık iğnesiyle kapatıyorum. Halka küçük olduğu için burada birazcık zorlanabilirsiniz. dört zincir daha çekiyorum. Aynı halkanın içine batıyorum. Kapatıyorum. Tekrar dört tane zincir. Aynı halkanın içinde bir daha kapatıyorum. Toplamda dört defa aynı işlemi yapacağız ve dört tane şu yuvalardan oluşturacağız. bir, iki, üç, dört. Bu son arkadaşlar. Bakın dört yuvam oluşuyor bu defa. Evet. dört yuva oluştu. Şimdi ilk yuvama batıyorum. İpimi bir seferde ilmeğimden çıkarıp oraya geçiş yapmış oluyorum arkadaşlar.
Burada şöyle bir sık iğnesi yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Yaptığım sık iğnesinin içine batıyorum. İlmek alıyorum arkadaşlar. Yuvamın da içine batıyorum, ilmek alıyorum. üç tane ilmeğim oldu. İkişer ikişer topluyorum. Şimdi ilk araya batıyorum. Sonra bakın ikinci araya batıyorum. Ve son olarak yuvamın içine batıyorum. İlmek alıyorum. dört oldu ilmeklerim. Her sırada bir tane çoğalıyor arkadaşlar. Şimdi ikişer ikişer topluyorum. Bakın. İlk araya girdim, ilmek aldım. İkinci araya girdim, ilmek aldım. Üçüncü araya girdim, ilmek aldım. dört oldu. Son olarak yuvamın içerisine girdim, ilmek aldım. beş oldu. İkişer ikişer ilmeklerimi topluyorum. Bu son sıra. İlk araya giriyorum arkadaşlar, ilmek alıyorum. İkinci araya giriyorum, ilmek alıyorum. Üçüncüye giriyorum, ilmek alıyorum. Son arama girip ilmek alıyorum. beş oldu. Son olarak yuvaya giriyorum, ilmek alıyorum. altı tane ilmeğim oldu arkadaşlar. Bu son sıraydı. Şimdi ikişer ikişer tekrar topluyorum ilmeklerimi. Burada tepede bir iki zincir çekiyorum. Şöyle ilk araya batıyorum. Bir sık iğnesiyle kapatıyorum. Buradan aşağı ineceğim arkadaşlar artık. İkinci araya zincir çekmeden batıp kapatıyorum. Üçüncü araya batıp kapatıyorum. Bu şekilde aşağı iniyorum arkadaşlar. Dördüncü araya battım. Bakın şu son arama batıyorum ve burada bir, iki, üç zincir çekiyorum. Hani batacağınız aralar bittikten sonra üç zincir çekip yuvanın içine inip kapatıyorum arkadaşlar. Bakın bir yaprağım oluştu. Bu şekilde düzelteyim elimle. Bir yaprağımız hazır. Şimdi sıradaki yuvanın içerisine giriyorum. Bir sık iğnesiyle kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. Sık iğnenin arasına batıp ilmek alıyorum. Yuvanın içerisine batıp ilmek alıyorum. üç ilmeğim oldu. İkişer ikişer topluyorum. İlk araya giriyorum, ilmek alıyorum. İkinci araya giriyorum.
İlmek alıyorum ve son olarak yuvama girip ilmek alıyorum. dört tane ilmeğim oldu. Arkadaşlar iki sıra daha yapıyoruz. Ee, altı tane ilmek olunca bunun gibi e, aşağı ineceğiz şu kenarından. Sonra burayı göstereceğim. İkinci yaprağımı da oluşturdum arkadaşlar. Şimdi şu sıradaki yuvaya giriyorum. Bir sık iğnesiyle kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. İlmeğimi uzatıyorum. Şu pimpirikleri yapacağız arkadaşlar. Ee, ben ortaya düşsün istedim. Kenara düşünce çok hoş durmuyor. O yüzden bir yaprağım kalınca pimpiriklerimi yapıyorum. Şu diğer yuvada da son olarak yaprağımı oluşturacağım. İlmeğimi uzattım. Şöyle bir meyve suyu pipetim var. Kısalttım daha rahat olması için. Pipetimi ilmeğimin içinden geçirdim. Şöyle yuvanın içine giriş yaptım tekrar. İpimi aldım. Dibinde iki zincir çektim. Bu ilmeğimi de uzatıp pipet, pipetimin üzerine aldım. Tekrar yuvanın içerisine giriş yaptım arkadaşlar. Bir, iki zincir çektim. Biraz sıkın zincirlerinizi, ilmekleriniz gevşek olmasın diye. Yine aldım üzerine arkadaşlar. Yuvamın içerisine son defa giriş yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Sıradaki yuvaya bir sık iğnesiyle giriş yapıyorum. Ve burada tekrar bir e, yaprak oluşturacağız. Sık iğnemin arasına girdim, ilmek aldım. Yuvamın arasına girdim, ilmek aldım. İkişer ikişer topluyorum. Aralara batıp e, artık yine şu yapraktan bir tane daha oluşturalım ve ipimizi koparırken de göstereceğim. Arkadaşlar son yaprağımı da oluşturdum. Şimdi burada ilk yaprağımın yuvasına batıyorum ipimle. Şöyle ilmeğimin arasından geçiriyorum ipimi, arkaya getiriyorum. Bir, iki zincir çekiyorum ve ipimi kesiyorum. Burada birleşmesi için, hani ayrı durmasın diye bu işlemi yaptım. Bu bir püf noktası, yapmak zorunda değilsiniz. İpinizi direkt de kesebilirsiniz. Ben bu şekilde yapıyorum. Sizlere de anlatmak istedim. Bakın şimdi ipimi yakacağım arkada ve beyaz kısma geçeceğiz. Arkadaşlar pipetimi içinden çektim ilmeklerimin. Şimdi ipimi tığıma sabitliyorum, beyaz ipimi. Şöyle tutup ilk ilmeğimden giriş yapıp sabitliyorum ipimi. Burada bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Aynı ilmeğin içerisine giriş yapıp kapatıyorum.
bir, iki, üç, dört zincir daha çekiyorum. Aynı ilmeğin içerisine giriyorum. Kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. Sıradaki ilmeğimin içine batıp kapatıyorum. bir, iki, üç, dört. Buna da dört zincir çektim. Aynı ilmeğin içine kapattım. Tekrar dört zincir, dört, içine kapattım. Bir zincirle sıradakine giriş yapıyorum. Burada da bir, iki, üç, dört zincir, aynı ilmeğe batıyorum, kapatıyorum. Tekrar iki, üç, dört zincir, aynı şekilde içine kapatıyorum. Bir zincir çekerek ipimi kesiyorum ve şöyle bir elimle düzeltiyorum. Bakın arkadaşlar, şimdi şu iplerimi yakacağım. Elimle de böyle düzelttim. Bakın, ütüye bile gerek yok. Hatta ben modelimi ütülemedim. Arkadaşlar, beyaz ipimi tığıma sabitledim. Şimdi bakın, şu yaprağın böyle düz tuttuğumuzda şu yaprağın altındaki orta e, yuvanın direğinden batıyorum. İpimi buraya sabitliyorum. bir, iki, <clears throat> üç tane zincir çekiyorum arkadaşlar. Aynı <clears throat> taraftan karşıdaki aynı direğe batıyorum arkadaşlar. Yani diğer yaprağın direğine karşısı olacak şekilde arkadaşlar. Battım, kapattım. Burada bir, iki, üç zincir çekiyorum. Şöyle çeviriyorum. Şu yaptığım üç zincirli yuvanın içerisine batıp üç zincirimi orada sabitliyorum. Tekrar üç zincir çekiyorum. Bunu da yine içine sabitliyorum. Tekrar üç zincir. Aynı yuvanın içerisine kapatıyorum. Pardon. Hı. Şöyle son olarak ilk battığım yere direğin içine batıyorum.
İpimi direkt ilmeğimden geçirip bir zincir çekerek ipimi kesiyorum ve şöyle bir elimle düzeltiyorum. Bakın şöyle. Şimdi şu ipleri alttaki yuvadan arka tarafa alacağım ve yakacağım. Arkadaşlar şimdi yaprağımızı ve e, ekleme kısmını yapacağız. Motifimizi ekleyeceğiz. üç zincir çekiyorum. Sıradaki tığ battının içerisine batıyorum. üç zincirli iki üç altı tane zürafa yapıyoruz. Bakın benim altı oldu. Siz bu e, zürafaları iki zincirle de yapabilirsiniz. Ben üç ile yaptım. Biraz kabarık dursun istiyorum çünkü. Şöyle bir zincir çekiyorum. Oyamı çeviriyorum. İlk zürafaya batıp kapatıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Sıradakine kapatıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Sıradakine kapatıyorum. Bir zincirle dönüyorum arkadaşlar. Burada ilkine batıyorum. bir, iki, üç zincir sıradakine batıyorum. Bitti. Bakın dağım oluştu. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, pardon, yedi, sekiz, dokuz, on. on zincir çekiyorum. Bakın şu tepedeki zürafanın kenarına batıyorum. Şurada bakın bir zincirle dönmüştük ya oradan. Ha, onun içine batıyorum. <clears throat> Kapatıyorum. Şöyle bir yuvamız oldu. Bir zincir çekiyorum. Yuvanın içerisine batıyorum. Bir sık iğnesiyle kapatıyorum. Şimdi bir zincir çekiyorum başta ve yaptığım sık iğnenin içerisine batıp ilmek alıyorum. Burada motiflerde yaptığımız aynı işlemi yapacağız arkadaşlar. Yaprak oluşturacağız. Sonra yuvamın içerisine batıyorum, ilmek alıyorum. İlmeklerimi ikişer ikişer topluyorum. İlk araya giriyorum. İlmek alıyorum. İkinci araya giriyorum. İlmek alıyorum. Son olarak yuvanın içerisine batıyorum, ilmek alıyorum. Bakın dört tane oldu. Şimdi bunları ikişer ikişer toplayacağım. Ee, yedi tane ilmeğimiz olana kadar aynı işlemi yapalım arkadaşlar. Şimdi bir, iki zincir çekiyorum. Bakın yedi ilmeğimi de topladım arkadaşlar. Motiflerde altı ilmek olana kadar yapmıştık. Burada yedi. Yaprağımız biraz büyük olsun diye iki zincir çektim. Sıradaki ilk e, araya battım, kapattım.
Bir zincir çekiyorum. Net değil herhalde. Heh. Bir zincir çekiyorum. Sıradakine batıp kapatıyorum. Bir zincir sıradakine kapatıyorum. Bir zincir sıradakine kapatıyorum. Bir zincir sıradakine kapatıyorum. Bir zincir sıradakine kapatıyorum. Bu şekilde aşağı inmiş oluyorum arkadaşlar. Son olarak bir zincir yuvamın içerisine batıp kapatıyorum. Şöyle yaprağım oluştu. Şimdi burada hiç zincir çekmeden motifimi alıyorum. Orta yaprağın ucundan bakın şöyle tersi. Bu tersi yapıştırıyorum tersine. Şöyle ucundan girdim. İpimi aldım. Direkt ilmeğimden geçiriyorum ve bir zincir çekerek yuvamın içerisine dönüp sabitliyorum. Bakın ilk motifimi takmış oldum. Şimdi aynı şekilde yine başka hiçbir işlem yapmadan diğer motifimi alıyorum. Aldım. Bunu da yine aynı şekilde tersi bu arkadaşlar. Bakın tersinden batıyorum. Şöyle aldım ipimi içinden, ilmeğimin içinden geçirdim. Bir zincir çektim ve yuvamın içerisine giriş yapıp kapatıyorum. Bunu böylece iki çiçeğimi de taktım, iki motifimi arkadaşlar. Şimdi bir zincir çekiyorum. Bu sık iğnenin içerisine batıyorum ve yine bir yaprak oluşturacağız. Bakın sık iğnemin arasına battım, ilmek aldım. Yuvamın içine battım, ilmek aldım. İkişer ikişer topluyorum ve şuradaki yaprağın aynısını buraya da yapıyoruz. Arkadaşlar bakın yaprağım oluştu. Şimdi e, bir zincir çekiyorum. Sıradaki dağın sıradaki yuvasına batıp aşağı ineceğim arkadaşlar. Bir zincir çekiyorum, sıradakine batıyorum. Bir zincir çekiyorum. Son olarak dağın altındaki tığ battısına batıp kapatıyorum. bir, iki, üç tane zincir çekip tığ battılarıma devam ediyorum. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Şuraya e, bu kenarda bakalım bir, iki, üç tane zürafa var. Buraya da yine üç tane zürafa yapıyoruz. Yaptım. Şimdi üç tane daha yapacağım arkadaşlar. Pardon, iki tane daha yapacağım dağımı oluşturmak için. iki, üç.
üç zincirli toplamında beş tane zürafa yaptık. Şimdi iki tanesiyle dağımı oluşturacağım. Bir zincir çekiyorum, dönüyorum. İlk karşıma çıkan zürafaya batıp kapatıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Sıradakine batıp kapatıyorum. Bir zincir çekip dönüyorum. Tepedeki zürafaya batıyorum ve dağımı oluşturmuş oluyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çekiyorum. Şöyle e, sıradaki tığ battıya inip kapatıyorum. Dağ bitiminde bir zincir çekiyorum. Sıradaki tığ battıya batıp kapatıyorum. Dağıma yine devam ediyorum arkadaşlar. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Sıradakine batıyorum. üç zincir çekiyorum. Sıradakine batıyorum. Bir zincir çekerek dönüyorum. bir, iki, üç zincirle sıradakine batıyorum. Bir zincir çekiyorum. Dönüp tepedeki zürafaya batıyorum. Burada yine iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çekiyorum. Sıradaki tığ battıya inip kapatıyorum. Dağ bitiminde de arkadaşlar her zaman bir zincir çekip sıradakine batıyorum ki düzgün dursun. Bu şekilde oluşturdum dağlarımı da. Bakın. Şimdi pimpirik yapacağız buralara. İpimi tığıma sabitliyorum. Şöyle dağın e, üstünde tepesinde on zincir çekip aşağı inmiştik. Tepedeki o on zincirin içine batıyorum. İpimi sabitliyorum. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı tane sıkı zincir çekiyorum. Aynı yere tekrar batıp kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincirle tekrar aynı yere arkadaşlar batıyorum. Şu arkadaki ipi kontrol etmeye çalışıyorum. Batıp kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. İpimi kesiyorum. Şöyle düzeltip arkada yakacağım o ipi arkadaşlar. Bakın şu ipleri de yakacağım. Pimpiriklerimizi de bu şekilde oluşturuyoruz. Arkadaşlar ben bu modelimi çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Umarım anlatabilmişimdir. Ee, gayet gösterişli. Biraz ağır ama olsun, değiyor kesinlikle. Ee, Videom, tasarımım ve anlatışımla ilgili bütün düşüncelerinizi, sorularınızı benimle yorumlar kısmından paylaşabilirsiniz. Yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Bir başka tasarımda, bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.